Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte B B Racing oynuyoruz. Bu bir yarış oyunu arkadaşlar. Size anlatırım. Girelim. Oyunda farklı farklı karakterler var. Farklı farklı da arabalar var. Farklı farklı bölümler. Her bölüm mesela bu karakterler var. En baştan başlayalım, sıralayalım. Mesela bu var, bu var, bunlar var. Arkadaşlar. Falan filan işte. Ben şunu alacağım arkadaşlar. Ve yarışa başlayalım. Şundan başlayalım arkadaşlar. Tiki Temple. Oyunda iyi oynadığım geçemezler. <laughs> İkinci oldum. Ama önümde biri var. Hmm. <laughs> Hız dalgası. Tamam tamam tamam. Allah. Hmm, gidelim. Şuradan dön dön dön. Dön, tamam. İzledim. Şuradan dönelim. Her videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah, önüme biri geçti. Neyse, geçerim önlerine. Arkadaşlar şimdi gidelim. Tamam. Ay, giriyordum ya. Neyse. Aa, tamam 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 tamam.
Ah be, önüme geçtiler. Üçüncü oldum. Neyse. Bir de oynayalım. Geç. Tamam. Bir, iki, üç. Hadi başlayalım. Arkadaşlar. Ee, tamam tamam tamam. Önlerine geçeceğim. Geçeceğim geçeceğim. Ah. Şuradan gitsem. En arkada ben varım. Tamam tamam. Tamam. Buradan geçelim arkadaşlar. Hmm, birinciyim. Ses geliyor. Of. Kaybettim. Neyse. Yine ses geliyor. Arkadaşlar o ses gelince yarısı gelmiş demektir. Yarısı gelince de hmm, sersemletir. Şuradan geçeceğim ama geçemedim arkadaşlar. Olsun. Boş verin. Boş verin arkadaşlar. Gidelim. Ben buradan gideceğim. Ee, ama gidemedim arkadaşlar. <laughs> Yandım çünkü. Herhalde bu oyunda çalışmam gerek. Dördüncü oldum. Eski oynadığımdan daha kötü. Continue diyelim. Tamam arkadaşlar. Hmm, şimdi ne yapalım? Tamam, bu karakteri aldık. Tamam. Şunu şey yapalım. Yarışalım. Tamam. İki, bir. Doğru.
Hadi. Hızlandım. Hızlı gidiyorum sanki. Arkadaşlar hadi gidelim. Tamam. Şuradan dön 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 dön. Dön. Vın. Vın. Geçtik. Çekil uzaylı kafa. Attım arkadaşlar. Kemik kafalı yarasayı. Böyle bir şey mi olur ya? Aa, çarptım. Ah arkadaşlar ya. Bence bir daha başlayalım arkadaşlar. Vın vın vın. Vın başla. Ha, tamam. Birinin üzerinde zıpladım herhalde. Ah. Böyle olunca herhalde daha hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Dön dön. Ah ya. Oh.
Arkadaşlar zıplayalım. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri açarsanız ben ne zaman video atarsam siz o zaman haberdar olursunuz videomdan. Tamam neyse. Ah be. Altıncıyım. Of. Neyse. Madem altıncıyım, altıncı olduğumun tadını çıkarayım. Neyse hadi tamam hadi gidelim gidelim. Şöyle takayım. Of ya. Bir videonun, videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın ve mutlu kalın.